YKS tercih sonuçları ne zaman, saat kaçta açıklanacak? ösym YKS yerleştirme sonucu sorgulama ekranını açtı mı? Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. YKS tercih sonuçları ile ilgili çok fazla soru geliyor sizlerden. Hocam ne zaman açıklanır, neden açıklanmalı şeklinde. Arkadaşlar bu sene tercihlerde bildiğiniz gibi depremzede kontenjanı ve 34 yaş üstü kadınlar için ayrılan kontenjanlar da var ve bu sene biraz daha yoğun geçti tercih dönemi. Bildiğiniz gibi ösym tercihleri önceki yıllarda 8-10 gün içinde açıklamış arkadaşlar ama bu sene bu yoğunluktan dolayı herhangi bir yanlışa ve hataya sebebiyet vermemek için acele etmediğini düşünüyorum değerli arkadaşlar. Dediğim gibi 17-18 Ağustos gibi açıklanmasını bekliyoruz tercih sonuçlarının. ösym sonuç sorgulama sayfası üzerinden ilan edilecek. Sonuç.osym.gov.tr adresinden TC kimlik numaralarınız ile sorgulayabileceksiniz arkadaşlar. Şu anda sayfa aktif değil arkadaşlar. Bununla ilgili bir duyuru geldiği anda biz yine hemen sizlere ileteceğiz ama dediğim gibi eli kulağında, her an açıklanabilir tercih sonuçları arkadaşlar. Biz ek tercih döneminde de sizlerle olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İnşallah gönlünüzdeki bölüm olur diyorum değerli arkadaşlar. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.